Selam gençler, herkese iyi haftalar, iyi çalışmalar. Bu videomuzda bölünebilme kurallarına değineceğim. Bölünebilme kurallarının nereden geldiğini açıklayacağım ve bu mantık biraz daha hız almanıza neden olacak diye düşünüyorum. Bölünebilme kurallarına girmeden önce şöyle bir örnek verelim. Hatta bu örneği de bölme kalanlarda yaparız biz. Örneğin bir sayıyla karşılaştık. Sayı 15K artı 11 diyelim. Şimdi bu sayının 5 ile bölümünden kalanı nasıl buluruz? Deriz ki 15K, K'nın 15 katı 15, 5 ile tam bölünür. O halde bu 5'in tam katıdır 15'ten dolayı. 11'in 5 ile bölümünden kalan kaçtır? 1'dir. Veya 24K artı 36X artı 21 sayının 4 ile bölümünden kalan nedir dediğimizde katlara gideriz. İşte 24 4'ün katı tam bölünür. 36 4'ün katı tam bölünür. 36x dolayısıyla tam bölünür. 21'in 4 ile bölümünden kalan kaçtır? 1'dir. Soruyu bitiririz. Aslında bölünebilme kurallarının hepsinde bu mantık var. Şimdi bölünebilme kuralları, bildiğiniz bölünebilme kurallarını farklı anlatmaya çalışacağım. Dolayısıyla daha zor problemlerde siz bu mantıkla işin içinden kolaylıkla çıkabileceksiniz diye düşünüyorum. Öncelikle bir A, B, C, D sayısı alalım. Şimdi 4 basamaklı sayının 3 ile bildiğiniz bölünme kuralları 9 ile bölünme, 4 ile bölünme, 5 ile bölünme, o ezberlediğimiz bölünebilme kuralları var ya, aslında onların geliş yeri neresi? İfadeyi açalım. 1000 tane A, 100 tane B, 10 tane C ve D'dir. Bunun açık hali. Şimdi bakalım bunun 3 ile bölünmesi için ne gerekiyor? Katlara bakıyoruz arkadaşlar. 1000 sayısı 3 ile bölümünden kalan 1. Niye? 3'ün 333 katı 999 var, kalan 1. 199 var, kalan 1. 10 kalan 1. Ne kaldı elimizde? A, B, C, D. Yani bu sayının rakamları toplamı eğer 3'ün katı ise biz ne deriz? 3 ile tam bölünüyor deriz. Aynı mantıkla 9 ile bölünmeye bakalım arkadaşlar. Yine bakın 1000'in içinde 999 var, kalan 1. 100'ün içinde 99, 9'un katı kalan 1. 10'un içindeki 9 kalan 1. Yine elimizde ne kaldı? A, B, C, D kaldı. Rakamları toplamı eğer 9'un katı ise ne deriz? 9 ile tam bölünür deriz. Gelelim 4 ile bölünmeye. Aynı mantıktan gidiyorum. Yine sayıyı buraya yazalım. 1000A, 100B, 10C artı D. 1004'ün tam katı, 104'ün tam katı tam bölünür. 10'un 4 ile bölümünden kalan kaçtır? 2'dir. O halde 4 ile bölünmesi için son iki basamağı oluşturan sayı CD dediğimiz sayıdaki C'nin 2 katı artı D neyi verilmesi lazım bize? 4'ün katını vermesi lazım. Tabii biz bunu nasıl biliyoruz? 10C artı D'yi alıyoruz. CD son iki basamağı 4'ün katıysa ama bunu bilirseniz biraz daha hızlı alırsınız. Örneğin işte A, B, 2 diyelim buraya, buraya da X diyelim. Bu sayı 4'ün katıysa ne yaparız? İşte 12 mi olur, 22 mi olur, 32 mi olur falan şeklinde deneyebiliriz. Ama burada bunun iki katı 2x artı 2 4'ün katı ise sayı tam bölünür 4'e. O zaman burada x'ten başlarız. 1 olur mu? Evet. 2 hayır. 3 kere 2 6 olur. 5 olur. 7 olur. Aynı şekilde 9 olur deyip daha hızlı yol alabilirsiniz. Unutmayın 4 ile bölümden kalan da onlar basamağının iki katı artı birler basamağının toplamı 4'ün katı ise sayı 4 ile tam bölünür. Benzer şekilde 5 ile bölünmeye bakalım. 5 ile bölünmede yine bu mantıktan gidelim. 1000A tam katı 1000, 5'in tam katı 100, 5'in tam katı 15'in tam katı. Dolayısıyla D sayımız yani birler basamağımız eğer ne diyoruz? 5'in katıysa ki burada 0'ı da değerlendiriyoruz. 5'in katı ise K çünkü 0 olabilir burada. 0 veya 5 ise tam bölünür diyoruz. Aynı mantıkla yine 10 ile bölünmeye baktığımızda yine 1000, 10'un tam katı, 100 tam katı, 10 tam katı, o halde bir tek ne kaldı? D. Halde D yine 10'un katı dediğimizde K'yı 0 alabiliriz. 0 alırsak 0 ise yani birler basamağı 0 ise ne deriz bu sayı? 10 ile tam bölünüyor deriz. Şimdi bu aslında bildiğiniz ezber yollarda ama siz bu şekilde mantık olarak bilirseniz diğer sorularda, daha uzun sorularda daha kolay yaklaşırsınız. En azından katların ilgili bölünme kuralıyla kalan yöntemiyle soruyu yakalarsınız arkadaşlar. Bunun dışında bir de 7 ile bölünmeyi verelim. 7 ile bölünme ve 11 ile bölünmenin ilginç iki yolu var arkadaşlar. 7 ile bölünmede sayıyı 50'ye böleriz. Bölüm x kalan y ve bölümle kalanı topladığımız zaman eğer sayı 7'nin katıysa ilgili sayı 7 ile tam bölünür. Şimdi aslında buradaki mantık da yani şurada bir ABCD sayısı düşünün. Eğer biz ABCD sayısını 50'nin katı artı y şeklinde yazdığımız zaman 50'nin 7 ile bölümünden kalan kaçtır? Aslında ne yapıyorum? 49'dan faydalanıyorum. Nedir bu? Kalan 1'dir. Dolayısıyla bakın x artı y 7'nin katı ise ne olacak? Sayı 7 ile bölünecek. Örneğin 153'ü verelim. Uydurdum.
50'ye böldük. Kaç defa var? 3 defa var. 150 kalan 3. Hatta şuraya 4 diyelim. 3 defa var. Kalan 4 olsun. Bakın 3 artı 4 kaça eşit? 7 eşit. O halde bu sayı 7 ile tam bölünür. Ha, farklı olursa burada kalan ne olur? Atıyorum buraya 155 verdim. Kalan 5 oldu. 5 artı 3 8 oldu. 8 7 ile tam bölünmez ama 7 ile bölümden kalan kaçtır? 1'dir. Dolayısıyla 154 sayısının da 7 ile bölümden kalan 1'dir. Bazı çarpım durumlarında sayılar verilir. Siz onu 7 ile bölüp bölünmediğini bu şekilde kontrol edebilirsiniz. 11 ile bölünme kuralımız var. O bildiğiniz bölünme kuralı ama bunun dışında daha büyük sayılarda bir sayının 11 ile bölünüp bölünmediğini şu şekilde de anlayabiliriz arkadaşlar. 100'e böleriz. Bölüm x kalan y. Eğer x artı y 11'in katı ise sayı 11 ile tam bölünür. Bildiğimiz bir sayı yazalım. Mesela 132'yi alalım. 100'e böldük 1, 100, kalan 32. Bakın 32 artı 1 ne oldu? 33, 11'in katı. Dolayısıyla sayı 11 ile bölünür. Buradaki mantık nedir? İşte burada bir ABCD sayısı olduğunu düşünün. ABCD sayısını biz ne yapıyoruz? 100'ün katı artı kalan şeklinde değerlendiriyoruz. İşte bu 100'ün 11 ile bölümünden kalan kaçtır? 1'dir. Yani orada ne oldu? 99'u kullandım. 1 ise o zaman x artı y nedir? 11'in katı ise sayı 11 ile tam bölünür anlamına geliyor. Ha, nerede yakalarsınız bunu? Dediğim gibi bazı sayılarda çarpım durumunda 11 ile 7 ile bölünüp bölünmediğini kontrol ederken bundan yararlanabilirsiniz. Direkt sayıyı bilirsiniz tabi. Değişkenli sorularda da değişkenin bağlı olduğu yere göre de bu yöntem sizi hızlandırır.
Tabi aynı şekilde arkadaşlar kalan sorularını da aynı mantıkla yapabiliriz. Örneğin 11 için 987'yi alalım. 987'yi 100'e bölüyoruz. Bölüm 9, 900, x dedim, direkt oraya alıştım. 87, 87 artı 9 yani x artı y ifadesi 96. 96'nın 11 ile bölümünden kalan 8 defa var 88. Kalan 8 yani 987'nin de 11 ile bölümünden kalan nedir? 8'dir. 7 ile bölünme kuralında da aynı mantık. Yani x artı y sayısını 7 ile bölümünden kalan neyse ABCD sayısında 7 ile bölümünden kalan odur arkadaşlar. Aynen 11 ile bölünme kuralında olduğu gibi. Diğer videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar. Sağlıkla kalın.